Evet, merhaba arkadaşlar. Börü Hoca Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız gençler? İnşallah iyisinizdir. Evet. Bir videoda daha karşınızdayım gençler. Evet, şimdi 5 tane sorumuz var yine. Evet, şu soruya bir bakalım. Bu merkezlerden hangileri arasındaki sıcaklık farkı enlem sıcaklık ilişkisiyle çelişir diyor. Evet, şimdi böyle sorularda yapmamız gereken bir şey vardı. Ekvatora yakın olan yer nasıl olmalı? Sıcak olmalı. Ama ekvatora yakın olan yer soğuk. Kutba yakın olan yer nasıl olmalı? Soğuk olmalı ama kutba yakın olan yer daha sıcaksa işte bu enleme ters özelliklerden bir tanesidir ve çelişir, ona bakalım. Rize ve Kars. Rize gençler nerede? Aha da burada. Kars nerede? Aha da burada. Evet, Kars biraz daha ve Rize dediğimizde aklımıza buraya geliyor mu? Hangisi ekvatora daha yakın biraz daha? Kars. Ama bakalım şimdi. Rize 22 iken Kars kaç olmuş? 18. Ama burası 18 iken burası 22 olabilir mi? Olamaz. İşte aslında olabilir. Bu da denizellik ve karasallıkla alakalıdır ama enleme nasıldır? Enlem sıcaklık ilişkisiyle çelişir gençler. Diğerlerine bakalım. Şanlıurfa, İstanbul. Urfa, burada, İstanbul, burada. Baktığımızda o zaman hangisi ekvatora daha yakın? Urfa. Urfa'ya bakalım, daha mı sıcak? 31, 23. Evet, o zaman bu çelişmez. Antalya, Rize. Antalya avra, Rize avra. Baktığımızda Antalya ekvatora daha yakın. O yüzden Antalya 28 iken Rize 22 olabilir. Konya, Kars. Konya burada, Kars burada. Hangisi ekvatora daha yakın? Konya. Konya'ya bakalım, 23 iken Kars 18. Evet, mantıklı. İzmir, İstanbul. İzmir burada, İstanbul burada. İzmir ekvatora daha yakın 28 iken İstanbul 23. Bu da mantıklı. O zaman gençler böyle sorularda enlem sıcaklık arasındaki ilişkiye ters düşer sorularında, çelişir sorularında yapmamız gereken bu olacak. Ona dikkat edin. Bağıl nem oranı. Bağıl nem yağış olma ihtimaliydi gençler. O zaman 3 tane nemimiz vardı. Bunlardan bir tanesi mutlak nemken, diğeri maksimum nemken, bir tanesi de bağıl nem adını veriyorduk. Bağıl eşittir mutlak bölü maksimum diye de bir şeyimiz vardı. Bu %100 olarak ifade ediliyor. %100'ü geçtikten sonra ne bırakıyordu? Artık yağış bırakıyordu. Bu kaç oranında nem vermiş? %30. O zaman %30 ne var? Nem var. Bir tane bardak düşünün. Bardağın %30'u dolu. Açık var mı o zaman? Var. %70 ne var? Açık vardır. O zaman bunun yağış olma ihtimali biraz zordur gençler. Doyma noktasına uzaktır. Evet, yani doyma dediğim şey bir bardağın ağzına kadar doymasıdır. Ama ben nereye kadar doldurdum? %30'unu doldurmuşum. Daha 70 tane açık var. O zaman doyma noktasından bayağı uzağım. Mutlak nem. Mutlak nem ne demek? Havada bulunan nemdir gençler. Mevcut nemdir. Aslında bardaktaki sudur. Maksimum nem ise kaptır gençler. Kabın boyutudur. Kabın boyutu nasıl maşallah maksimum nemin? Fazla. İçerisindeki su nasıl mutlak nem? Az. O zaman mutlak nem maksimum nemden bayağı azdır gençler. Kaptan bayağı azım. Ondan dolayı da bunu da diyebiliyoruz. Havanın doyması için 70 gram nem var ama şimdi gençler ben neyi bilmiyorum biliyor musunuz? Ben maksimum nem yani abunun bardak mı yoksa damacana mı olduğunu bilmiyorum. 5 litrelik mi 1 litrelik mi olduğunu bilmediğim için kaç gram ihtiyacım var onu bilmiyorum. Ama neyi biliyorum? %70 ihtiyacın olduğunu biliyorum. %70 de kaç grama denk geldi? Bunu bilemem gençler, kestiremem. Ondan dolayı mesela şunu deseydi. Kabım 100 gram deseydi o zaman 30 gram varsa geriye ne kalıyor? 70 gram oluyor. Hele matematikçi gibi oldum. Evet, bu olabilirdi. Havanın %70, bakın yüzdelik dilim vermiş. Nem açığı vardır. Evet, %70 nem açığı var. Yağış ve yoğunlaşma olayı beklenmez. Yağış olayının beklenmesi için daha %70 alması lazım ki hey hey olması gerekiyor. O zaman maksimum nem aslında benim kabım. İçerisindeki su miktarı bizim mutlak nemimiz. Mutlak o zaman maksimumu ne yapmalı? Bardağı geçmeli. Su bardağı geçerse ne olur? Yağış olur mantığını düşünün gençler. Şöyle bir soru. Türkiye'de 1999 Sakarya depremi gibi nasıl depremler oluyordu buna? Tektonik deprem adını veriyorduk. Fay hatları üzerinde görülürken bilmem ne ise yeraltı boşluklarının karstik arazilerde çökmesiyle adından belli zaten çökme depremi. Üçüncü depremler ise Türkiye'de görülmüyor. Üçüncü deprem çeşidine volkanik. Türkiye'de volkanik var mı? Yok. Volkan patlıyor mu? Çünkü patlamıyor. Bir o zaman tektonik depremdir. Evet, evet. İkincisine ne dedik? Çökme depremi. Türkiye'de olmayan ise volkanik depremlerdir. O zaman tektonik, çökme, volkanik olarak karşımıza çıkmaktadır. Gençler bu <coughs> depremler. Bitki örtüsünden yoksun engebesiz arazilerde rüzgarların neden olduğu erozyon daha şiddetlidir. Bölgelerden hangisinde rüzgar erozyonu daha şiddetli? Böyle sorularda daha şiddetli diyorsa diğerinde de şiddetli olabilir ama daha çok şiddetli olana bakacağım. O zaman ben genellikle erozyonun çok şiddetli olması için neye bakıyorum gençler? Çöle bakmak zorundayım ve çölleşmeye yakın torpaklara bakmak zorundayım. O zaman bunların içerisinde hemen sırıttığınız bir şey var mı? Aha baktığınızda vallahi orası çöl dediğiniz var. Avustralya'nın ortası ve batısı ne? Çöl. Ne çölü? Victoria çölü. O zaman 2'nin olduğu yer kesinlikle bizim çölümüzün olduğu yerdir. Ve bir yerde daha çok sırıtan bir çöl var. Aha da burasıdır. A burası nedir gençler? Arizona. Kertenkelesi de var. USA. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Arizona çölü yer alıyor burada. O zaman burada da ne olur? A burada da olur. O zaman 1'in 2'nin olduğu yerlerde biz erozyona çok da rastlarız gençler. Diğerlerinde de hadi belki burası da Orta Asya'nın biraz üstü gençler. İşte sert karasalın olmuş olduğu bölgelerden olabilir ve orada tabii iğne yapraklı ormanlardan dolayı da erozyonun şiddetinin biraz az olduğunu da bilebiliriz. 1'in 2'nin olduğu gençler yer önemli, onu bilelim. Evet, şuna bakıyoruz. Böyle sorular biraz gençler alengirli sorular. Yani biraz böyle detaycı sorular gençler. Biraz zaman kaybına uğratabilir ama çizerek, böyle soruları çizerek yapalım. Şimdi çizerek bir anlatalım. Aynı boyuttaki kağıtlar, işte bizim için önemli olan bu olacak. Kağıdın tamamını kaplayacak şekilde bu olacak ve Gökçeada, Türkiye ve Asya'yı da bilelim. Gökçeada bayağı bir küçük bir alandır gençler. Türkiye ona göre biraz daha böyledir. Asya ona göre nasıldır? Böyledir. Aynı boyuttaki kağıtlara çiziyorum. Bakın siz de çizin gençler. Bele, bele aynı boyuttaki kağıda getireceğim. Şimdi ben bunları abuna getirdiğimde hangisini daha fazla küçültmek zorundayım? Yani bunu. Ben o zaman bunu çok fazla küçültürsem bunu böyle bir ölçeği baya maşallah bol sıfırlı olur. Bunun bol sıfırı değil biraz daha böyle olurken bu biraz daha nasıl olur? Daha az olur. Bunun paydası nasıl o zaman gençler? Büyük. Payda büyükse ölçek nasıl olur?
Küçük. Bunun payda orta. O zaman ölçek orta ölçek. Bunun payda nasıl küçük? Kendi nasıl olur ölçek olarak? Büyük ölçek olur. Şimdi bunu yaptıktan sonra büyük ihtimal gençler soru çıkmış olacak. Gökçeada haritası daha çok ayrıntı içerir. Az küçültüyorum. Büyük ölçekli. Büyük ölçek için ne diyordum? Atlas diyordum. Daha ayrıntılıdır. Pardon, atlas değil, plan diyorduk. Daha ayrıntılıdır. Küçük ölçek için atlas diyoruz. Ayrıntı biraz daha nasıldır? Azdır. Ben burada daha az küçülttüğüm için Gökçeada'yı daha net görebilirim. Ayrıntılıdır, mantıklı. Asya haritasının ölçek paydası daha büyüktür. Asya'nın ölçeğin paydası nasıl? Büyük, kendi nasıldı? Küçüktü. Bunu da söyleyebilir miyim? Söyleyebilirim. Türkiye haritasının ölçeği Gökçeada'nın ölçeğinden daha küçüktür. Evet, bu büyük ölçek ama Türkiye ona göre nasıldır? Ona göre küçüktür. Ama Atlas'a göre, yani buradaki Asya kıtasına göre nasıl olacak? Daha büyük olacak gençler. Bunu da söyleyebilirim. Gökçeada haritasının küçültme oranı daha azdır. Nasıl küçültmüş? 10 küçültmüş. O zaman daha nasıl olur? Daha az olur. Asya haritasında 1 santimetrelik uzunluk daha kısa gerçek uzunluğa karşılık gelir. O zaman Asya kıtasındaki 1 santimetrelik uzunluk daha kısa gerçek alana mı gelir? Hayır. Şuradaki 1 santimetrelik alan ile Gökçeada'daki 1 santimetrelik alana, buradaki Asya olduğu için bu kocaman 1 santimetrelik alanın gerçek uzunluğu nasıldır gençler? Çok felakettir. Çünkü kocaman bir yeri yaptım. Mesela bir atlas. Atlas'ı düşünün. Atlas'ta Türkiye abeledir küçücük ama orası 814.578 kilometre karedir. O zaman daha gerçek kısa bir uzunluğa değil, daha uzun bir uzunluğa gelir diyelim gençler buna. Evet, güzel bir soruydu. Böyle sorular biraz varyasyonlu ama çizmeden bunu yapmayın gençler. Görüşmek üzere. Özünüze möhkem bakın. Hadi bakalım gençler. Das Vidanya ve